Geçtiğimiz hafta Isparta'da ilçe merkezlerine ve köylere ortalama 70 saat elektrik verilememesini, bu sebeple bazı vatandaşların hayatını kaybettiği iddialarını ve Enerji Bakanı Fatih Dönmez'in anlayışınız, sabrınız için teşekkür ediyoruz, hakkınızı helal edin, birkaç gün enerjisiz kaldınız sözleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Valla bizim ona ve onun gibileri hakkımızı helal etmemiz için onların da böyle 4 gün evinde elektriksiz ve soğukta kalmalarını istiyoruz biz. Başka türlü helal etmiyoruz. Ispartalıların da helal edeceğini zannetmiyorum. Memleketi iyi idare etmiyorlar. Her şey karman çorman olmuş vaziyette. Ve öyle sanıyorum ki devlet denilen mekanizma hükümeti bitiriyor. Artık bu hükümetle gidilmez diye düşünüyor. Çünkü devlet halk tarafından sevilen hükümet ister. Bu hükümetin artık sevilmediğinin farkındalar ve hükümeti bitiriyorlar. Hükümet sanıyorum yavaş yavaş farkına varıyor. Dost zannettikleri kendinin altını oyuyor. Bu işler gerçekten arıza mı? Bu işler gerçekten de doğru mu? Yani hakikaten elektrik kesintisi mi oldu? Gerçekten bir arıza mı oldu? Mesela geçen de sel olmuştu hani birkaç ay önce. Baraj patlamıştı. Görülmüş bir şey mi? Baraj patlar mı yani? Barajlar yapılırken bir sürü hesaplar yapılıyor. Çok güvenlikli yapılıyor. Yani gerçekten baraj mı patladı? Yoksa patlatıldı mı? Yangın mesela. Her taraf yandı, kül oldu. Gerçekten söndürülemedi mi? Santrale yaklaşıyordu. Kömürle çalışan santrale yaklaşıyordu. Bir hafta evvelden belliydi, oraya doğru gidiyordu yangın. İnsan hiç olmazsa santralin etrafındaki 50 metre alanı ağaçtan temizler, olur biter. Bir testerenin başında yani. Kesersin, o ağaçları götürürsün başka yere, olur biter. Yapmadılar ve santrale kadar ateş ulaştı. Bu gerçekten normal mi? Yani bir devlet, bir hükümet bu kadar beceriksiz olabilir mi? Bana öyle geliyor ki devlet hükümetle karşı karşıya ve devlet hükümeti bitiriyor.
Bu kadar olmaz. Öyle şeyler yapılıyor ki yani akıl alır gibi değil. Yani dolar 18 liraya çıkıyor. Bu normal mi? Ondan sonra bir gecede 11 liraya düşüyor. Bu normal mi? Bir aydır neredeyse 13,5 liradan kımıldamıyor. Bu normal mi? Bunların hiçbiri normal değil. Bu kadar zam normal mi? Görülmemiş bir şey yani. Yani 3 günde bir 60-70 kuruş benzine, mazota zam geliyor. Her şey 3 katına 5 katına çıktı. Bu normal mi? Sanki kendine devlet diyenler hükümeti bitiriyor. Hükümet de onlarla beraber olmanın bedelini ödüyor. Ayrıca millet de tabii ki yıllardan beri susmanın bedelini ödüyorlar. Günahlarının kefaretini ödüyorlar. Bakan böyle hakkınızı helal edin falan. Böyle konuşmayla kimse hakkını helal etmez. Sadece bu değil ki. Tek bu olsaydı tamam. Bir şey olmaz. İnsanlık hali işte olabilir. Bazı arızalar olabilir. Her şey arızalı. Ekonominin E'sinden i'sine kadar hepsinde arıza var. Her şey bozulmuş vaziyette. Ne helal etmesi? Ayrıca siz yüz binlerce insana zulmettiniz. Onlardan nasıl helallik alacaksınız? Suçsuz insanları hapishanelere doldurdunuz. Mahkemelerde süründürüyorsunuz. Polis habire herkese vuruyor. Bunun helalliğini nasıl alacaksınız? Ha? Herkese jop vuruyorsunuz, gözüne gaz sıkıyorsunuz. Bunun helalliğini nasıl alacaksınız yani? Hapse atıyorsunuz, emniyetlerde işkence yapıyorsunuz. Hapishanelerde işkence yapıyorsunuz. Bunun helalliğini nasıl alacaksınız? Adalet diye bir şey bırakmadınız. Size kim hakkını helal edecek? Zulüm görenler hakkını helal etmez kardeşim. Hakkını ister. Ama bu dünyada ama ahirette.